Birinci sorumuzda yirmi metre bölü saniye hızla hareket eden araçtan bir cisim araca göre düşey yukarı on metre bölü saniye hızla şekildeki gibi atılıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi araca göre dediği için aracın hızıyla topladığımız zaman cismimiz düşeyde on, yatayda yirmi metre bölü saniye olacak şekilde bunların bileşkesi bir V hızıyla şekildeki gibi bir eğik atış yapacaktır. Havada kalma süresi iki saniyedir diyor. T uçuş iki V sıfır Y bölü G formülünden iki, Y bileşenimiz on bölü G'miz on. Onlar buradan giderse T uçuş iki saniye doğrudur. Araca göre düşey hareket etmiştir. Şimdi burada e, cismimizin düşey bileşeni on, yatay bileşeninin hızı yirmidir. Aracımızın da e, yatay hızı yirmi olduğu için e, X bileşenleri o yirmi olduğu için bunlar birbirini götürecektir. Düşeydeki hızını görecektir aracımız. O yüzden düşeyde hareket etmiştir ifadesi burada doğrudur. Üçüncü ifadede cisim atıldıktan sonra araç frene bassaydı bizim cismimiz yatayda yirmilik hızla gidiyor. Araç frene bastığımız zaman yataydaki hızı yirmiden daha küçük olduğu için cismimiz daha öne düşecektir. Çünkü yatay hızımız daha fazladır. O yüzden önüne düşer ifadesi de doğru olacaktır. Buradan cevabımız Edirne bir iki üç olur.
İkinci sorumuzda hava sürtünmesi ihmal edildiği ortamda X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi atılmaktadır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Havada kalma süresi en büyük cisim X'tir. Havada kalma süresi T uçuş iki V sıfır Y bölü G formülünden Y bileşenimize bağlıdır. Y bileşeni burada en büyük olan X cismidir. Birinci ifademiz doğrudur. Menzili en büyük olan Y'dir. Cisim Y'dir. Menzilimiz de X menzil V sıfır X çarpı T uçuş. T uçuşumuz da buradan iki V sıfır Y bölü G. Yani menzilimiz buradan X bileşenimiz de Y bileşenimize bağlı. O zaman X için bunu yazmamız gerekirse X bileşenimiz bir, Y bileşenimiz üç, Y için X bileşenimiz iki, Y bileşenimiz iki, Z için X bileşenimiz üç, Y bileşenimiz bir. O zaman menzil Y en büyük, X ile Z de birbirine eşittir. Menzil en büyük olan Y'dir. X ve Z'nin menzilleri eşittir. Bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız E şıkkı bir, iki, üçtür. Üçüncü soruda hava balonu yükselirken bir cisim balona göre yirmi metre bölü saniye hızla atılıyor. Cisim atıldığı anda balonun yerden yüksekliği altmış metre olduğuna göre cisim yere çarptığında yatayda aldığı yol kaç metredir? Şimdi balona göre yirmi metre bölü saniye hızla yatay atılıyorsa, balonun hızı da yirmi metre bölü saniye hızla yükseliyorsa ikisini topladığımız zaman yirmi, yirmi, buradaki bizim hızımız yirmi kök iki olacaktır. altmış metre yükseklikten şekildeki gibi bir yol izleyerek yatayda X yolunu alacaktır. Şimdi K noktasından atıldığını düşünürsem aynı hizada L noktasından da yirmi kök iki hızıyla geçecektir. Yataydaki hızımız yirmi, düşeydeki hızımız da yine yirmi olacaktır. Şimdi K'dan L'ye tepe noktasına kadar yirmi ile attığım için ondan azaldığında iki saniye çıkacak, iki saniye inecek. Ya da K'dan L'ye T uçuş formülünü yaparsak iki V sıfır Y bölü G formülünden iki çarpı Y bileşenimiz yirmi, G'miz on. Buradan dört saniye çıkar K L arası. Şu K L arası. iki saniye çıktı, iki saniye indi. Şimdi M noktasında yere düştüğünü düşünürsem şuradaki uzaklık altmış metre olduğu için düşeyde altmış metreyi H eşittir V sıfır çarpı V sıfır Y çarpı T artı bir bölü iki G T kare formülünden altmış. İlk hızımız V sıfır Y'yi yirmi alıyoruz. Çarpı T bir bölü iki G yerine beş yazarsak beş T karedir. Buradan da işlemimizi yaptığımız zaman T'ye iki versek kırk, yirmi de buradan altmışı sağlıyor. Buradaki süremiz de L M arasındaki süremiz de bizim iki saniye olacaktır. Ya da pratikten yirmi ile atılan bir cisim önce yirmi beş sonra otuz beş aldığı için ikisinin toplamı altmışı verdiği için de iki saniye, iki saniyeyi de oradan da buluruz. Yatayda aldığımız yol X. Yatayda hızımız yirmi olduğu için yirmi çarpı havada kalma süremiz bizim altı saniyedir toplam. altı ile çarptığımız zaman toplam yatayda biz yüz yirmi metre yol alırız. Bizden istenen yatayda aldığı yol olduğu için yüz yirmi doğru cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü soruda hava sürtünme ihmal edildiği ortamda K noktasından V hızıyla atılan cisim iki T süre sonra L noktasından geçiyor. M noktasına aynı hız büyüklüğü atılan cisim beş T süre sonra hangi noktadan geçer? Şimdi K noktasındaki cismin hız bileşenlerini yazalım. Şuradaki hız bileşenimiz bire üç. Buraya ben üç V diyeyim. Buraya da V diyeyim. Olayı yatayda incelersek L noktasına geldiğine göre yatayda ne kadar yol aldık? dört birim. Yani dört birim eşittir V çarpı geçen sürede nedir? iki T. Olayı düşeyde incelersek düşeyde aldığımız yol ne kadardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birim eşittir. Düşeyde ilk hızı olan aşağıdan yukarıya düşey atış formülü. Yani şuraya h eşittir V sıfır çarpı t eksi bir bölü iki G T kare formülü düşünürsek hızımız bizim üç V, geçen süre iki T eksi bir bölü iki G iki T'nin karesi diyebiliriz. Buradan düzenlediğimiz zaman sekiz birim. Şurada üç V T'ye de ben yukarıdaki ifadeden on iki birim yazarsam diğer tarafa doğru attım. Eksi dört birim eşittir. Eksi bir bölü iki G dört T kare. Buradan bir birimi bir bölü iki G T kare olarak ifade ederiz. Bu bizim ne işimize yarıyor. Şimdi aynı olayı ben M cismi için düşünüyorum. Yine hızımız üç V'ye V. Yine ben yatayda olayı düşünürsem yine X üssü aldık yatayda. Hızımız ve geçen sürede beş T'dir. O zaman iki V T dört birimse V T iki birim olur. beş V T de on birim olacaktır. on birim. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani benim yatayda on birim aldığım zaman bir, iki ve dörtten birine gelmiş olmam lazım. Olayı düşeyde incelediğimiz zaman düşeyde hızımız üç V. O zaman H üssü diyelim. üç V çarpı beş T eksi bir bölü iki G beş T'nin karesi. Burası on beş V T eksi bir bölü iki G beş T'nin karesi de yirmi beş T kare olacak. on beş V T'yi ben V T iki birim dersem on beş V T'de otuz birim olacak. Buradan da bir bölü iki G T karede bir birim olduğu için burası da yirmi beş birim. O zaman H üssünü ben beş birim olarak bulurum. O zaman on birim gittim. beş birimde yerden yüksekliğim varsa bir, iki, üç, dört, beş. Yani ben bir nolu yere gelmiş olurum. Yatayda on birim, düşeyde de beş birim olacak şekilde şu noktadayım. Şu şekilde ve burası da bir numaralı noktadır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Beşinci sorumuzda şekildeki gibi K noktasından V hızıyla eğik atılan cisim duvara L noktasında esnek çarparak M noktasına düşüyor. Noktalar eşit aralıkta olduğuna göre cismin maksimum yüksekliğinin L noktasının yerden yüksekliğine oranı kaçtır? Şimdi buradaki cisim duvara L noktasında çarpıp M noktasına düştüğüne göre eğer duvar olmasaydı L M arasını şekildeki gibi burada devam ettirdik. Yani şurası sanki e, duvarı ayna gibi görüp simetriğini almak. Burası M üssü. Şimdi bizim tepe noktamız e, yatayda aldığımız yol üç, üçten altı birimdir. O zaman tam şu kısım tepe noktamız olacaktır. Şimdi şuraları x, x, x diye düşünürsem eğik atışta, eğik atışta yatayda sabit hızla hareket yaparım. O yüzden x eşittir v çarpı t'den hızımız sabit olduğu için yolumuz süreyle orantılıdır. O zaman t'den l'ye ben iki x yol aldığıma göre diyelim buraya iki saniyede aldım. L'den M üssüne de x yolunu aldığıma göre yatayda buraya bir saniye diyelim. Şimdi o zaman ben t'den l'ye yatayda iki, iki x aldım. iki saniye gittiğime göre düşeyde o zaman iki saniye beş on beşten yirmi metre düşerim. L'den M üssüne doğru da bir saniye geçtiği için bir saniye doğru da yirmi beş metre düşecektir. O zaman maksimum yüksekliğimiz bizim H maksımız beş, on beş, yirmi beşin toplamı kırk beştir. L noktasının yerden yüksekliği de burada yirmi beş olur. H L'de yirmi beş. L noktasının yerden yüksekliğine oranı sorduğu için kırk beş bölü yirmi beşten beşe bölü dokuz, beşe bölü beş. Cevabımız dokuz bölü beş D şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzda fizik öğretmeni yerden eğik atılan bir cismin yere çarpıncaya kadar geçen sürede hız zaman grafiğini çizerek öğrencilerin yorumlamasını istemiştir. Tahsin, Huriye ve Seher aşağıdaki yorumları yapmışlardır. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı yorumlar doğrudur? Şimdi grafiğe baktığımız zaman Ee, sabit olan bizim x bileşenimizdir. Ee, sıfıra giden ve daha sonra hızlanan da y bileşenimizdir. Şimdi o zaman bunlar aynı noktadan başladığına göre demek ki bizim eğik atışımızda x bileşenimiz ve y bileşenimiz birbirine eşit olacaktır. Şimdi iki saniyede y bileşenimiz sıfırlandığına göre iki saniye hızımız sıfırsa ivme hız değişimi bölü zaman. İvmemiz bizim ondur. Hız değişimimizi bilmiyorum. Ee, süremiz de iki saniye geçtiğine göre, sıfırlandığına göre o zaman buradan hız değişimimiz bizim ne olur? yirmi olur. O zaman tepe noktasına ben hız değişimimiz yirmi olacak. O zaman burada V Y'miz yirmidir. O zaman V X'imiz de yirmi olacaktır. Çünkü birbirine eşit. O zaman burada kırk beş derecelik bir açı yapmıştır. O zaman Tahsin'in ifadesi doğrudur. Şimdi ben iki saniyede çıktığıma göre tepe noktasına iki saniyede inerim. O zaman benim uçuş sürem dört saniyededir. Yatayda x yolunu yirmi hızım dört saniyede aldığı için yatayda aldığım yol menzilimde seksen olacaktır. Huriye'nin ifadesi de doğrudur. Cismin uçuş süresi iki saniyedir diyoruz her. Hayır, iki saniye değil, dört saniyedir. Buna göre doğru cevabımız Tahsin ve Huriye C şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzda hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda yerden V hızıyla eğik atılan bir cisim şekildeki yolu izlemektedir. Buna göre alfa açısı ve yer çekimi ivmesi bilindiğine göre bir, iki, üç, dört ifade hangileri bulunabilir? Şimdi burada bileşenlerimizi ayırırsak V Y bileşeni ve V X bileşeni. Biz alfa açısını ve yer çekimi ivmesi G'yi biliyoruz. Maksimum yüksekliği bulabilmek için maksimum yükseklik V sıfır y'nin karesi bölü iki G. Buradan G'yi biliyoruz ama Y bileşenimizi bulamayız. X menzilimiz V sıfır x çarpı T uçuş, o da iki V sıfır y bölü G. G'yi biliyoruz ama X ve Y bileşenlerini bilmiyoruz. O da soru işareti. V hızı, onu da bulamayız. Sadece açıyı biliyoruz. Bileşenleri bilmiyoruz. Maksimum yüksekliğinin menzil uzaklığına oranı. Şimdi maksimum yükseklik V sıfır y'nin karesi bölü iki G bölü menzilimiz V sıfır x çarpı iki V sıfır y bölü G. Buradan G'ler gitsin. V sıfır y'lerin bir tanesi gitsin. Oranımız V sıfır y'nin e, yarısı çarpı bir bölü V sıfır x. Burada V sıfır y bölü V sıfır x'i buradan tanjant alfa yazarsak karşı bölü komşu diye V sıfır y bölü V sıfır x gelir. O zaman bu ifademiz bizim tanjant alfa bölü ikidir. Açıyı bildiğimiz için tanjant değerini bulabiliriz. O zaman buradan maksimum yüksekliğinin menzil oranı, menzil uzaklığına oranını bulabiliriz. Doğru cevabımız yalnız dört bol olacaktır. sekizinci sorumuzda hava sürtünmesini ihmal edilen ortamda V X ve Y hızları ile atılan cisimler şekildeki yörüngeyi izliyor. Buna göre birlikte ifade hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi burada ilk bakmamız gereken maksimum yüksekliklerine. Maksimum yüksekliklerine baktığımız zaman burada x'in maksimum yüksekliği y'den büyük. Maksimum yüksekliğimiz de v sıfır y'nin karesi bölü iki g ifadesidir. O zaman buradan x'in maksimum yüksekliği daha fazla olduğuna göre x'in y bileşeni v sıfır y bileşeni x'in v sıfır y y'nin bileşeninden daha büyüktür. Burada y bileşeni daha büyük olduğu için uçuş süremiz iki v sıfır y bölü g'den, x'in y bileşeni daha büyük olduğu için uçuş süreleri x büyüktür y olacaktır. İkinci yargımızda x'in uçuş süresi y'ninkinden büyüktür. Doğrudur. Şimdi yatay bileşenlerine baktığımız zaman x'in menzili x bir diyorum. Y'nin menzili x iki. Şimdi x eşittir v çarpı t'den x'in menzili küçük, süresi büyük. O yüzden x bileşeni x'in daha küçük olacaktır y'ye göre. O yüzden de üçüncü yargımızda x'in yatay hız bileşeni y'nin hız, hız bileşeninden küçüktür. Bu ifademiz de doğrudur. Şimdi ilk hızlarına baktığımız zaman y bileşenleri y'nin daha küçük, x bileşeni daha büyük. X'in ise y bileşeni daha büyük, x bileşeni daha küçük. Kesinlik ifadesi olduğu için ilk hızları hakkında da yorum yapamayız. Doğru cevabı buradan Denizli iki ve üç olacaktır.